Çok güzel çıkıyorsun, helal olsun. Yemin ederim bu kadar güzel bir çıkış. Puh seni. Lan yeter oğlum yeter. Deniz kıyısından girmeye çalışmayın ya. O Ahmet araba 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 araba. Ulan var ya, military base manzaralı denize sıfır piramit. Bunu sahibinde ne koy? 5 dakika sonra gider. 2 1.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകൾ.
Ahmet bitti mi sandın kardeşim? Söyle bakayım. Bitti mi? <laughs> Rank kasanlar bakın. Fatih olmanın bu güncelleme bitene kadar herkes Fatih olsun anasını satayım. Bakın söylüyorum. Ananı. Çıktı çıktı. Allah'ım yardım et, yılanlar var. Evet dostlar, nihayet geldi gönlümün efendisi babuş. Bunu alkışlıyorum. Çok güzel çıkıyorsun. Mahmut gel yanıma, alkışlayalım bunu. Çok güzel çıkıyorsun, helal olsun. Aa, bende alkış yok. Çok güzel çıkıyorsun, helal olsun. Yemin ederim bu kadar güzel bir çıkış. Puh seni. Şimdi burada bu var. Buna basıyorsun abi. Ruhumuzu böyle teslim mi ediyoruz artık? Mumya mı oluyoruz? Bir şey oluyoruz burada ama anlamadım ben ne oluyor. Kardeşim gel sen de teslim et. Hemen sen bak, bu da teslim et. Herkes sıradan burada bir şeyler yapıyor yani. Ben zaten yaklaşık bir ay önce, bir ay oldu mu la Ahmet ben o videoya atalı? Bunu attım babuş. Dedim ki bakın bu gelecek. Ve mükemmel bir şekilde gelecek dedim ve geldi. Şimdi inanılmaz böyle kalabalığın oldu mükemmel piramitlere gidelim. Evet dostlar, selamlar hepinize. Gördüğünüz gibi adamlar deniz manzaralı piramit yapmış babuş. Yani daha ne istiyorsunuz bilmiyorum. Ahmet bu arada ikinci katta bayağı adam var. Ben alt kata düştüm. Dur dur, burayı kalabalığını bir temizleyelim abicim, hemen basket edeceğim. Oo, daha yeni yeni düşenler var. Lan nasıl ölmedi? Tamam, bir tanesi gitti ama bir dakika, mermiye ihtiyacım var. Dur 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 dur. Dostlar şu yoğunluğu hemen atlatalım. Adam benden korkusuna piramitten atladı Ahmet.
Yanında var abi bir tane.
Düşman görüldü.
Geliyorum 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 geliyorum. One minute one minute.
Düşman görüldü.
Tamam, o gitti. Burada da bir ses var ama görünmüyor. Vallahi piramidimiz de deniz manzaralı. He. Bir dakika bir dakika. Ahmet bu arada var ya, bunun içinde pusmuyorlarsa benden olayım. Kime sıkıyor lan bu bot? Lan dostlar bakın, Tencent gitmiş.
I need a weapon.
Deniz manzaralı piramit yapmış. Bakın adamlar tekneyle geliyor. Daha ne olsun babuş. Yani bilmiyorum. Bu vurduğum o muydu bilmiyorum Ahmet bu arada. Aa yok, bunlar tekneyi alıp kaçtı galiba lan. Tekneyi alıp kaçmış oğlum.
Aa, gidiyorlar, geri geliyorlar.
Düşman görüldü.
Nerede lan? Aa o mu?
Şurada abi.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm. Tamam düşürdüm düşürdüm. Dostlar vallahi var ya bu Tencent var ya işini biliyor. Oo yine oğlum. <laughs> Ahmet bu ne? Kendimi var ya yemin ederim böyle boğaz manzaralı bir köprüde hissediyorum şu anda. Özelliklerinden ben zaten bahsetmiştim. Lan yeter oğlum yeter. Deniz kıyısından girmeye çalışmayın ya. 2 dakika sonra dostlar, 1 dakika 40 saniye sonra bu mükemmel bir şekilde havaya uçmaya başlayacak abicim. Ve biz Ahmet'le birlikte içerideki tüm parolaları çözerek Kraliçe Firavun'a ulaşacağız ve onu keseceğiz babuş. Yani sen kimin semtindeki meşakil yapıyorsun muhabbeti olacak. Erangel'a daha dün geldiler. Pardon, daha bugün geldiler. Yani bu sabahki güncellemeyle geldiler. Bize burada artistlik yapmaya çalışıyorlar. O yüzden Kraliçe Firavun bizi beklesin. Gidiyoruz. O Ahmet araba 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 araba. Bir dakika. Durdu. Tamam. Dur 50 saniye var değil mi daha? Dur ben onları alırım dur. Daha 50 saniyemiz olduğu için dostlar cesaretli bir şekilde gidiyorum. Oo tamam, tek gelmiş bir de tabii. Oğlum botlar yoksa artık araba da mı sürüyor lan Ahmet? <laughs> Düşünsene öyle bir güncelleme geldi. <laughs> Burası bizim... Oha. Baksana manzaraya bak Ahmet, Ahmet manzaraya bak gel. Düşme ama sakın, dikkat et. Ulan var ya military base manzaralı denize sıfır piramit. Bunu sahibinde ne koy? 5 dakika sonra gider. Ya bu Tencent bize daha ne yapsın babuş? Gerçekten adamlar çok güzel bir piramit yapmış. Bu piramidin manzarası 10 numara. Biz bilerek buna geldik zaten dostlar. En güzel manzaralısı bu bu arada. Buraya geliyorsunuz mesela arkadaşınızla. Ahmet de ver dansı kardeşim. Heh, geliyorsunuz burada böyle Torigori Monderi dansı yapıyorsunuz. Yani bak hemen veriyoruz. Bir daha veriyoruz. 3, 2, 1.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകൾ.
Şimdi Ahmet gel. Şimdi seninle bu müthiş piramidi keşfedeceğiz. Dostlar arkanıza yaslanın. Rank kasanlara öyle bir taktiğim var ki bu zamana kadar ki en kolay Fatih olmanın taktiğini vereceğim. Yani bunu bakın çok net bir şekilde onaylayacaksınız zaten. Bütün piramidin içinde ne var ne yok hepsini yapıyoruz babuş. Gidelim. Bak şimdi bu ne biliyor musun Ahmet? Bak hemen sakın dokunma benden önce. Burada bize bir soru verecek. Yani YKS sınavından çıkan kardeşlerim, siz burada çok iyisiniz. Bastım. Şu anda en az oyuncu olan bölge hangisi demiş. Şu anda videoyu durdurun, ileri sarmayın ve alta yorumlara yazın. Doğru cevapları, yanlış cevapları bir bir kalplemeye çalışacağım. Şu anda en az oyuncu olan bölge hangisi?
Şekilde başına geçireyim oturursun.
A. Pochinki, B. George Bull, C. Yasnaya Polyana, D. Primos.
D son kararım Primrose.
D son kararım Primos dedi ve ikinci soru, şu anda en çok oyuncunun öldüğü bölge hangisidir?
Tabii
A. Pochinki, B. George Bull, C. Yasnaya Polyana, D. Primos.
ki son kararım.
Pochinki son kararım dedi. Hadi bakalım. Aha! Bildiniz. Helal. Dostlar görmüş olduğunuz gibi işte sandık açıldı. Sandıktan da M24 çıktı. Gel Ahmet şimdi ikinci çiftliğe geçiyoruz. Bunu dostlar bakın alt tarafta yılanın, sağ taraftaki yılanın ağzı, sol taraftaki sol yılanın ağzı, bir de kedinin ayağı. Yani o yöne bakacak, tamam mı? Bak izle. Bir.
Şöyle 2. Bu da kedinin ayağı ve görmüş olduğunuz gibi açıl babuş. Ve ben mumya bakın Firavun'un laneti üzerimize geliyor yani. Firavun bizi lanetlemiş oluyor. Şimdi burada dostlar hepsini şura yapmaya çalışacağız. Tamam mı? Hepsini şu yapmaya çalışacağız. O yüzden şöyle şunlara tıklıyoruz. Bunlara tıkladıkça dostlar aynısına tıkladıkça bu artıyor, tamam mı? Şöyle bunların aynısına tıklıyoruz tıklıyoruz. Bu artıyor babuş. Ahmet azalıyor lan sanki. Dur bakayım, bu lanet olası bir yanlış fikir olabilir. Şuna basalım. Yaptım. Tamam.
Aha.
Yani bunun mantığını tam anlamadım ama bilenler lütfen yorumlarda belirtsin şunun mantığını. Ve bir tane daha sandık açalım. Ahmet bitti mi sandın kardeşim? Bak bakayım. Bitti sandın değil mi? E işte yanlış zannedersin işte böyle. Gel bitmedi. <laughs> Burada olay ne biliyor musunuz? Sıradan gidecek bak. Leylak, yılan, domuz, kedi. Hangisi hangisinde? Önce ben ona bakacağım. Bir dakika. Şöyle bakıyorum. Anladınız mı olayı bak. Ben gördüm. Leylak burada. Yılan burada. Dur olma. Ha pardon, tam tersinden başlıyor. Bakın şuradan başlıyor. Kedi, domuz, yılan, leylak. Kedi. Tamam Ahmet beklet onu. Domuz neredeydi abicim? Hatırlıyor musun? Bak şu leylaktı galiba. Yok şu leylaktı. Bu mu? Ahmet bu diyor. Ahmet'e güvenerek bastım. Aa helal Ahmet. Tamam bu da leylaktı Ahmet. Tamam bu o zaman. Dur lan ne yapıyorduk lan biz? Domuz. Bu yılan. Aa leylak. Tamam bunu anladınız dostlar. Zaten ben bilerek yanlış yaptım ki pekişsin diye. Ben şimdi doğru doğru yaparsam siz nasıl pekişeceksiniz? Bunu bana bir söyleyin önce bakayım. Ahmet bitti mi sandın kardeşim? Söyle bakayım. Bitti mi? <laughs> Bitmedi. Tabii ki de yine yanlış sandı. Gel bakayım. Dostlar biliyorum ki siz de bitti sandınız. Dur bir dakika bakıyorum. Antik gizem 10 saniye sonra yok olacak diyor lan Ahmet.
Bitti mi lan?
5 saniye sonra. Lan ne oluyor? Yetişemedik.
Aha. Patladık.
Ana tamam. Neyse. Dostlar biz hemen başka bir elde tekrardan o firavuna kadar hızlı bir şekilde geçiyoruz. Siz de hiçbir yere ayrılmayın. Gidelim. Şimdi dostlar biz tekrardan geldik. Burada Ahmet sağ olsun bütün şifreleri yaptı. Son bir tanesi kaldı. Bunu yaptığımızda üstte gördüğümüz o demir kapı var ya deminki. O açılacak. Ve orada firavun falan var. Şimdi gidip birlikte göreceğiz. Bir dakika. Şimdi son bulmacamızı da çözdük dostlar ve bir üst kata çıkıyoruz seri bir şekilde şu. Aha da görmüş olduğunuz gibi dostlar bu kapı inmiş olduğunuz andan itibaren normalde her zaman kapalı oluyor. Burada sonra dostlar burada daha sonra böyle etkinleştirmemiz gereken şeyler var. Bunları sırasıyla böyle etkinleştiriyorum. Ahmet dikkat et. Birazdan burada kraliçe çıkacak. Dikkat et seni mahvetmesin. Bak benden söylemez. Benden buradan kraliçe çıkacak. O ananı. Çıktı çıktı çıktı. Allah'ım yardım et, yılanlar var Ahmet. Biz hayatımızdaki yılanlardan alışkınız gerçi Ahmet ama şu mesele. Ha ben yılanları vuruyorum. Sen firavuna sık.
Abi yılanlar var.
Abim mermi de yetersiz ha. Dur bak. Oğlum full headshot atıyorum. Full headshot atıyorum. Bir dakika.
Oğlum biz sen karatimi ne sandın sen? Karatimle daha önce kafa kafaya gelmemişsin herhalde. Ağzına tükürdüm sen. Senin gibi firavunum ben. Oğlum yok etmemiz resmen dostlar çıkmasıyla inmesi bir oldu. Neden? Çünkü babuş bir kitledik eğimleri headshot olarak. Şimdi Ahmet hazır mısın? Asıl hazine burada.
Evet.
Burada gerçekten dostlar müthiş bir hazine var. Hazırsan açıyorum. Açıyorum. Onunu Allah'ım ya Rabbim. Yine AVM verdi. Çok güzel. Dostlar gördüğünüz gibi burayı da aldıktan sonra babuş AVM'nize veya mükemmel bir drop silahına sahip oluyorsunuz. Sadece AVM mi veriyor? Bilemedim. Bunu bilemiyorum. Bunu deneyenler yorumlarda yazsın lütfen. Size ne verdi? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca dostlar gece 3'ten beri biz bu güncellemenin peşindeyiz ve bütün detaylarıyla hepsiyle birlikte çekmeye çalışıyoruz. Tabii ki de daha bitmedi ama siz tam olarak şu anda belki unutmuş olabilirsiniz diye bir tane like atarsanız ve 500.000 aboneye giden yolda her bir abonelik bizim için çok önemli. Bu videoya tam 35.000 hatta 40.000 like diyorum. Yaparız diyorum. Gidelim. Bu arada dostlar, ananı oğlum ne yapıyorsun? Ağzına tükürdüm. Bu arada dostlar şunu söyleyecektim. Bu görmüş olduğunuz piramitler safe zone'a kendisi gidiyor arkadaşlar. Rank kasanlar, oğlum rank kasanlara bir şey söyleyecektim Ahmet. Niye unutturuyorsun ya? Rank kasanlar dinleyin beni şimdi abicim. Uçak böyle mi geçiyor? Uçak böyle geçiyor değil mi babiş? Rank kasanlar bakın. Fatih olmanın bu güncelleme bitene kadar herkes Fatih olsun anasını satayım. Bakın söylüyorum sonra demedi demeyin. Uçak böyle mi geçiyor bu? Uçak böyle gidiyor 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 gidiyor. Buralardan buralara atlayacaksınız. Bir tane araba alıp en uzak noktadaki piramide gideceksiniz babuş. Kimse atlamayacak. Ne adam görüyorsunuz ne bir şey. Oyun sonuna kadar alın size en güzel rank kasma taktiği. %100 son 10 kişiye kalırsınız bu arada bakın. Benden söylemesi. Şimdi dostlar piramidimizin yok olmasına 55 saniye kaldı ama Ahmet'le biz bir şeyi merak ettik babuş. Şunun üzerinde durabiliyor muyuz? Ahmet önden sen dene kardeşim bakayım. Ahmet gidiyor.
Ay!
<laughs> O Ahmet uçağın üstüne düşüyordun lan sen.
İçinden geç.
Demek ki arkadaşlar olmuyormuş. O yüzden Ahmet denediğine göre benim atlamama. <laughs> Gördüğünüz gibi dostlar bir süreden sonra bu piramit de yok oluyor. Ama tabi siz buradan hem bak son ona kalmış olarak iniyorsunuz. Zaten safe bölgedekini atlarsanız adam olma şeyi de bitiyor babuş. Aynı zamanda ne oluyor? AVM'nizle ve mükemmel lootunuzla iniyorsunuz. Baksana gayet bence müthiş bir loot. Süper bir loot. Ve bu bence loot'un kötü hali yani. Çok daha güzel hale gelebiliyor bence bu loot. Burada ev var mı şu an sende Ahmet? Oo.
Bir dakika, çok açık kaldık. Sana bir şey diyeyim mi Ahmet? İkisinin de canı bir. Vallahi ikisinin de canı bir. Aa, nasıl ya? Neyse dostlar, zaten asıl amaç bütün güncellemeyi size güzel bir şekilde aktarabilmekti. Oradan atladıktan sonra yani yenilik namına hiçbir şey yok. Burayla ilgili müthiş killi, bakın oradan var ya ben 15-20 kille gerçekten çıkabileceğimi düşünüyorum. Bunu da hatta hemen bu videoyu paylaştıktan sonra çalışmalara başlıyorum babuş. Hiçbir sıkıntı yok. Umarım videoyu izlerken dostlar hem bilgilenmişsinizdir hem keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için her birinize kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.